Biz ayrıldık. Hiç kavuşmamış iki dağ gibi. Yok bir haberin. Sen aynalarda gördüğün kişiyi kendin diye tanıyorsun. Bense çok değiştim de değişmedi kaderim. Yok mu severim? Gül rengine boyandı bak küllerim. Sen hala meylere kanıyorsun. Biz ayrıldık. Hiç karşılaşmamış iki yolcu gibi. Yok bir haberin. Şiirlerde, şarkılarda sevilen kişiyi sen hala kendin sanıyorsun. Çok mu şey istedim de bitmedi kederim. Yok mu merhametin? Güz rengine boyandı, gör de bak köklerim. Sen hala çiçeklere aldanıyorsun.
Gün olur bu rüyadan ben de geçerim. O gün sen de bitersin. Eyvallah der o şarabı ben de içerim. O gün sen de bitersin.